Son şampiyon olan ve ezeli rakibimiz olan S iki G'ye karşı maç oynayacak olmamız bizi şu anda heyecanlı kılıyor.
Çok iyi yerdeler. Karbon! Yine fark etmemiş. Arkasında ikinci kili istiyor. Çok rahat döndürdü.
Rehavete kapıldığımızı düşünebilirler onları farklı bir şekilde yendiğimiz için ama asla böyle bir şey yok.
Ne bir de tabii ki kör olma durumu söz konusuydu. Nur'dan iki tane net kill geldi. Hop, müthiş bir atış.
Birleşmeden gelen kadro bizim için rahatlama oldu çünkü herkes yapması gereken şeyi biliyor.
F F'le oynamanın gösterdiği bir baskı yok. Playoff'larda da şansımızın eşit olduğunu düşünüyorum.
Elde edebilir. İki geldi, iki geldi, üç geldi. Padişah! Kaybetmek sürebilir. Dağıldı. İnecek geriye kadar çözecek muhtemelen.
Galatasaray'ın neden en iyi olduğunu göstereceğiz. Burada yeni düzen biziz.
yüzde ellimizle oynasak bile kazanırız.